Selamünaleyküm kıymetli çocuklar. Bizler Hicri aylardan Muharrem ayındayız ve Muharrem ayının onuncu günü Aşure gününü kutlamaktayız. Peki nedir Aşure günü? İsterseniz şimdi onu öğrenelim. Bundan uzun yıllar önce Nuh Peygamber kendi toplumuna Allah'ın emirlerini anlatmıştır. Ancak Nuh Peygamber'e inanmayan kimseler olmuştur. Nuh Peygamber ne kadar anlattıysa da kimse ona inanmamıştır. Bunun üzerine Allah Teala Nuh Peygamber'e devasa bir gemi yapmasını emretmiştir. Nuh Peygamber kendine inananlarla birlikte büyük bir gemi yapmıştır ve her hayvandan birer çifti alarak o gemiye binmiştir. Kendine inananları tekrar gemiye davet etse de onlar inanmamışlardır ve gemiye binmemişlerdir. Ve bir anda gökten yağmurlar yağmaya, yerden sular fışkırmaya başlamıştır. Ve ona inanmayıp gemiye binmeyen kimseler o sularda boğulmuşlardır. Aylar geçmiştir. Nuh peygamber sular çekilene kadar kendine inananlarla birlikte o gemide seyahat etmiştir. Yiyecekleri azaldığında ellerinde bulunan yiyeceklerle bir çorba yapmaya karar vermişlerdir. Ve o çorbanın adını Aşure koymuşlardır. Bizler Muharrem ayının onuncu günü Aşure gününü kutlamaktayız. Ve sizler de aşure yaparak bugünü kutlamayı unutmayın. Allah'a emanet olun çocuklar.